Bugün pazar ve yeni kar ayakkabılarımı test ediyorum. Dün gece ben dışarıda koşarken hava yumuşacıktı ya. Kuşlar da donmuş herhalde.
He, mavi.
Kış geldi, artık bu ayakkabılara geçebiliriz. Karda yürüyüşe hazırım. Hava çok soğuk. İnşallah biraz yürüyünce ısınırım. Oh. Ağzıma kar girdi. Geçen videoda bahsettiğim şemsiye bisiklet parkları bakın buydu. Bisiklet tekerini buradan böyle yukarı çıkarıyorsunuz. Bisiklet böyle az yer kaplıyor. Bu da bisiklet tamir istasyonu. Ama yama kiti olmadan bu ne kadar işe yarar bilmiyorum tabii. Ha, en azından pompası var. Biraz paslanmış. Ama hava basıyor. İş görür. Konya'nın tek Kore mutfağı. Diyet bittikten sonra kesinlikle uğramam lazım buraya. <laughs> Özledim baya. İşte favori kahve mekanıma geldim. Durun durun, orada değil. <laughs> Burası. <laughs> Merhabalar, hoş bulduk. Fincanda Americano olabilir miyim? Elinize sağlık. Kısa bir pazar çalışma molası. Kimse bilmek zorunda değil. <laughs> Kahvem daha tam soğumadan işlem tamam. Ufak bir pazar iş kaçamağından sonra hanımı kızdırmamak için hemen eve geri dönüyorum. <laughs> Çok güzel oldu ya. Müthiş bir pazar. Hava yumuşamış. Bir saatlik yürüyüşün sonunda söyleyebilirim ki bu ayakkabılar ne soğuğu geçiriyor ne de suyu geçiriyor. Harika. Test etti, onaylandı. Yılın ilk kardan adamı. <laughs> Yani yarısı. Çocukları da kar oynamaya çıkartmam lazım sanırım. Gidiş geliş 5 kilometreyi de cebe attık. Alim geçen kış hiç kar yağmamıştı. Bu kış yağdı. Mutlu musun?
Evet.
Elindeki eldivenler sana biraz büyük değil mi? <laughs> Arkadaşlar bunlar benim eldivenimdi. Ortaokuldayken. Kaç sene geçmiş? 18 sene geçmiş. Annem hiçbir şeyi <laughs> atmıyor.
Oğlum sana büyük tabii ki bu.
Nerede?
Oo, şurada kocaman bir kardan adam var, gel. Hadi koş da bir seni takip etsin. Bir koş şöyle. Orada düşersin. Orada koşma.
Ay, ay, hey.
Orada değil.
Ay, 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 ay.
Çimde koşacaksın. Çimde koş, çimde. Evet arkadaşlar, tüm gün testin sonunda diyebilirim ki Free Hiker 2 Low GTX gayet güzel bir ayakkabı. Ben normalde Ultra Boost Light kullanıyordum. Hep aynı modeli kullanıyorum. Belki 2 senedir. Bu ayakkabıların tabii bir sorunu var. O da kışın pek giyemiyorsunuz. Çünkü ıslanıyor eğer karda yağmurda giyerseniz. Free Hiker 2 Low GTX ile, yani bu düşük bilekli modeli tam benim istediğim gibi. Çünkü o boost katmanı koşu ayakkabısının verdiği o konforu veriyor. Alt taraftaki lastik kısmı ise karda, kışta çok rahat kullanmanızı sağlıyor. Ayrıca işte burası da Gore-Tex olduğu için bayağı kullanımı rahat. Eğer siz de böyle bir ayakkabı bakıyorduysanız bu ayakkabıyı kesinlikle tavsiye ederim.